YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halk Bankası hesap numarası nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Halk Bankası hesap numarası öğrenmek için banka kartının ön yüzüne bakılmalıdır. Kartın ön yüzünde yazan HESNO olarak belirtilen sekiz haneli numara Halk Bankası hesap numarasıdır. Hesap no ve şube kodunuzu öğrendiğinize göre artık Halk Bankası I B A N sorgulama yapabilirsiniz. Şube kodu ile beraber I B A N numaranızı öğrenebilirsiniz. Hesap numarası kartınızın ön yüzünde de yer alıyor olabilir veya Halk Bankası'nın yani Halkbank'ın e, mobil bankacılık ve internet bankacılığına girerek de hesap numaranızı rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Halk Bankası hesap numarası nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.